Evet arkadaşlar, yine güzel sorularımıza devam ediyoruz. Güzel polinom sorularımıza bakalım. Px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan PA'dır. Ax eşittir 1'den 1, 3, 5 teker teker gidiyor. 2x eksi 1 tek sayıların toplamı. Bx de 1, 2, 3 ardışık sayılar x'e kadar gidiyor. Polinomları veriliyor. Buna göre ax artı bx polinomunun x eksi 10 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ax polinomunu yazabilir miyiz? Yazarız. Birden tek sayıların böyle bir teker teker giden sayıların formülü de vardı da onu bilmeseniz de tek bir şey bilin. Bütün hepsini bilirsiniz zaten formül olarak. Neydi formül? Terim sayısı çarpı ortadaki terim. Türkçe meali bu. Bunu bulacaksın. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terimden ilk terimi çıkartıyorsunuz. 2x eksi 1 çıkarttınız. 2'ye böldünüz ve 1 eklediniz. Şurası 2x eksi 2, x eksi 1 artı 1'den x geldi. X tane terim var. Ortadaki terim nasıl bulunuyor? İlk terimle son terimin toplamının yarısı 2x eksi 1 artı 1, 2x yarısı ne? X. Direkt ne oldu? X kare oldu. Yani bunu direkt formülize olarak da biliyoruz biz de. Yani 2x eksi 1, 1, 3, 5, 2x eksi 1 gidiyor x kare. Öyle değil mi? Biliyoruz ama yani bilmesek de şu terim sayısı çarpı ortadaki terim olayını diziler de var. Onlardan dolayı aritmetik dizilerin toplamlarını falan hep bunlardan yapsak bence çok mantıklı. Yani terim sayısı çarpı ortadaki terim. Temel kavramlarda da var. Burada da var. Her yerde kullanabilirsiniz. Böyle gittiğinde de neydi bu? Terim sayımız x. Direkt gözüküyor. Birden x'e kadar x tane. Son terim ne arkadaşlar? Son terim demişim. Ortadaki terim. İlk terimle son terimin toplamının yarısı x artı 1 bölü 2. Böyle ne yapabilirsiniz? Ezberlemeniz de kolay olur. Daha mantıklı olur. Şimdi ax polinomu x kare. Bx polinomu da x kare artı x bölü 2 olduğunu görüyoruz. Düzenlediğimiz zaman 3x kare artı x. Buradan 2x kare 3x kare artı x bölü 2 geldi. Ne yaptık gördük. Bu polinomun x eksi 10 ile bölümünden kalan diyor. Siz ne yapıyordunuz bunu? X eksi 10'a bölüyordunuz. Kalan nedir diyoruz. Soru işareti. Burayı 0 yapan değer nedir? X eşit 10'dur arkadaşlar. X yerine 10 yazalım. 3 çarpı 10'un karesi 100 oldu. Artı 10 bölü 2. 310 bölü 2 gelmiş oldu. 310'u da 2'ye bölersek 155 olur. Px katsayıları tam sayı olan bir polinom olmak üzere PA eşittir B ve PC eşittir D ise A eksi C sayısı B eksi D sayısını tam olarak böler. Buradaki mantığı bir anlamaya çalışalım. Ne yapıyor burada da? A sayısından C sayısını çıkartıyor. Sonra bak polinomun içindeki sayılardan birbirinden çıkartıyor. Nelere eşit? B'ye D'ye eşit ve bu sayıyı tam olarak bölüyor. Şunu tam anlayalım. Buna göre P3 eşittir M artı 4, PM eşittir 3M artı 5, şurası artı PM eşittir 3M artı 35 olduğuna göre M'nin alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şunu buraya ne yapalım arkadaşlar? Anlamaya çalışalım. Burada aynısını yapmaya çalışalım. A eksi C sayısı buradaki ne oluyor? 3 eksi M sayısı. 3 eksi M sayısı B eksi D sayısını. B kim? Bu M artı 4. D kim? 3M artı 35. Bunu M artı 4 eksi 3M eksi 35 eksiyi de attım. Sayısını tam olarak böler. Adamın Türkçesini resmen buraya yazıyorum. Tam olarak böler.
Buradan ne anladık? 3 eksi m sayısı şu eksi 2m eksi 31 sayısını tam olarak böler. Eksi 2m eksi 31 3 eksi m ne yapılacak? Tam olarak bölünecek. Buradan polinom bölmesini de yapabiliriz. Ya da bunu ne yapıyorduk? Rasyonel sayılarda da vardı bu. Tam sayıda kesir haline çevirelim. Şurası 3 eksi m. Burayı neyle çarpacağım ben? 2 ile 2 yazacağım. Neden? Bakın eksi 2m gelmesini istiyorum. Öyle düşünün. 2 kere 3 6 eksi 2m. 6 eksi 2m. 6'dan ne çıkartırsam eksi 31 olur. Eksi 37. Bak şimdi çarpıyorsunuz. 6 eksi 2m. Eksi 2m'si var. Eksi 31 olması için 6'ya eksi 37 ekleyeceksiniz ki burası eksi 2m eksi 31 gelsin. Böyle yazılıyor. Sonra bunu tabii ki görmek kolay oluyor. 3 eksi m sayısı eksi 37'nin nedir? Bölenleri olmak zorunda buranın tam bölünmesi için. 3 eksi m ne olabilir? 3 eksi m. 37 bir asal bir sayı. 1 olabilir. 3 eksi m. 37 olabilir. Unutmayın. 3 eksi m eksi 1 olabilir. 3 eksi m eksi 37 olabilir. M'nin doğal sayı değerlerini soruyor. 3 eksi m'nin değil, dikkat edin. Buradan m 2 geliyor. Buradan m arkadaşlar negatif gelir. Olmaz. Buradan m 4 geliyor. Buradan m 40 geliyor. Yani 2 olur, 4 olur ve 40 olur. Alabileceği değerler toplamı diyor. 46 olmuş oldu. Katsayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılar olan px eşittir A1 çarpı A1 çarpı x artı A2 çarpı x kare nokta nokta bula bula gidiyor. AN çarpı xn. Polinomunun katsayılar toplamı 2a. Şimdi katsayılar toplamı ne demek? Katsayılar toplamı x gördüğün yere 1 yaz kardeş, ona eşitle. Tamam, katsayılar toplamı P1 demek. Yani P1 2a'ya eşit. X'ine 1 yazar mısınız? X'ine 1 yazdığımızda A1 artı A2 artı tık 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 AN eşittir bu. Yani neye eşit bu? 2A'ya eşitmiş. Katsayının aritmetik ortalaması. Aritmetik ortalama ne? Toplamın adede bölümü. Yani şu toplamın arkadaşlar, şu toplamın gördüğünüz şu toplamın daha yazalım olsun. Uzun uzadıya yazmak istiyorum. Adet. Adet kaç tane? Birden neye kadar? N tane. Neye böldük? A bölü 2'yi bulduk. Bu da tamam mıdır? Evet. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız A1 artı A2 artı AN'in n çarpı A bölü 2, n çarpı A bölü 2 olduğunu, yani onun da 2A'ya eşit olduğunu, buradan A'lar birbirini vazır vazır götürdüğünü, n'in buradan içler dışlardan 4 geldiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. N sayısını 4 bulduk. Demek ki 4'e kadar gidiyormuş. Olduğuna göre P2'nin alabileceği en küçük değer. Şimdi P2'nin diyor. Px polinomu bir yazalım. Px eşittir. Unutmayın katsayıları da birbirinden farklı. Yani A1, A2, A3 ve A4 sayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Hatta yazalım ben bunu. A1x, A2x kare, A3x3, Evet, A4 x4. N 4 olduğu için 4'e kadar gittiğini anladık. P2'nin alabileceği en küçük değer diyor. P2 derken x yerine 2 yazıyorsunuz. Ne geliyor? 2A1 4A2 P2 eşittir. Evet. 8A3 16A4. Tamam. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer. Şimdi arkadaşlar bu ifade en küçük olabilmesi için A4'ün buradan, yani katsayısı olan 16'nın en büyük olduğu için A4'ün buradan küçük olması lazım. A4'e birbirinden farklı pozitif tam sayılar ne verebiliriz A4'e? 1 veririz. A3'e 2 veririz. A2'ye 3 veririz. A1'e de mecburen 4 veririz. Katsayısı en küçük olandan büyük vermiş oluyoruz. Sayıları ne yapmaya çalışıyoruz? En küçük yapmaya çalışıyoruz. Buradan 8 oluyor. İlk başta şu 12 oluyor. Şurası 16 oluyor. Şurası da 16 oluyor. Topladığımız zaman 20. Şurası da 32. 52 gelmiş oldu arkadaşlar. En büyük şık gelmiş oldu. En küçükler en büyük şık olmuş oldu ama olur mu? Olur. Sıkıntı yok. 5. dereceden katsayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılar olan Px polinomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Bunlar güzel sorular. Bunlar endemik yayınlarının sorularıydı arkadaşlar. Hoş sorulardı. Buna göre Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan yani P2'nin en az kaç olabilir diyor. Yani yine de bu da ona benzer bir soru. Bakalım şimdi. 5. dereceden katsayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Bakın yine katsayılar birbirinden farklı olacak. Sabit terim 10. P1 ile P-1'in toplamı 28. Şuranın ne olduğunu biliyor muyuz? P1 artı P-1. Biz şunu biliyoruz değil mi? P1 artı P-1'in yarısı bize neyi veriyordu? Çift dereceli terimlerin katsayı toplamını veriyor. Çift dereceli. Vay. Terimlerin katsayıları toplamı. Katsayıları toplamı. Tamam. Şimdi P1 artı P-1 28, 28 2'ye bölünce 14. Yani çift dereceli terimlerin katsayı toplamının ne olduğunu anladık? 14 olduğunu anladık. Şimdi çift dereceli terimler kim? Siz Px polinomunu yazarsanız, Px polinomunu yazdığınız zaman A çarpı x üzeri 5, B çarpı x üzeri 4, C çarpı x üzeri 3, D çarpı x üzeri 2, E çarpı x üzeri 1, bir de artı F diyorsunuz. Sabit terimde zaten 10. Bu 10 çarpı x üzeri 0'da bir yazalım da. Bu çift derece arkadaşlar. Bunlar çift derece. Yani buradaki çift dereceler B, D ve 10 oluyor. Yani buradan B ile D'nin toplamının direkt ne olduğunu görüyorsunuz? 4 olduğunu görüyorsunuz. Neden? 14 diyor adam. 10 zaten burada. Çift derece terimlerinin katsayılarının toplamının 14 olduğunu anladık. Katsayılar toplamında 25 olduğunu, yani A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin toplamının da 25 olduğunu. Buradan şunu anlarsınız. A artı C artı E, geriye kalan A, C, E kalmıştı. B ile de 14 orası. Çıkarttık 25'ten 11 olduğunu, A artı C artı E'nin de 11 olduğunu ne yaptık? Anladık.
A, C, E'den kasıt kim? Tek derece teriminin katsayı toplamı da 11. Bunları biliyoruz. Şimdi adam bizden P2'nin en az olmasını istiyor. P2'nin en az olmasını istiyor. Buna göre değerler vereceğiz. Şimdi buraya baktığımız zaman en az olması için tabii ki A'nın x üzeri 5 çünkü arkadaşlar orada. A'nın küçük olması lazım. Sonra B'nin küçük, sonra C'nin, en küçüklerin A olması lazım. Sonra B, C, D, E böyle böyle gitmesi lazım. Şimdi ben bu değerleri nasıl vereceğim? Kafama göre vermeyeceğim. Tabii ki mantıklı değerler vereceğim. Temel kavramlar aslında bir nevi. Şunları ne yapacağız? Sağlattıracağız tabii ki. B artı D'yi de ne yapacağız? Sağlattıracağız. 4'ü sağlattıracağız. A artı C artı E'yi de 11'i sağlattıracağız şimdi. Ben A'ya burada 1 versem. A'ya 1 vermiş olsam. En az dediğimiz için. A'ya 1 versek C artı E ne oluyor? 10 oluyor. Öyle değil mi? Katsayılar birbirinden farklı unutmayın. C artı E 10 oluyor. Şimdi öyle düşünmeyelim de şimdi A'ya 1 verdiğimizde şimdi 4 ne olabilir? Nelerin toplamı 4 olabilir? 1 ile 3'ün toplamı ya da 2 ile 2'nin toplamı. Eğer 1'i burada verirsek burada kullanamayız. 2 ile 2 kalır ama birbirinden farklı, onu da kullanamıyoruz. 0'a 4'ü zaten veremiyoruz. Yani A'da ben 1'i kullanırsam B artı D'de kullanamıyorum. O yüzden B'yi mesela 1 yapalım. O zaman D'yi 3 yapacağız. Öyle düşünün. B'yi 1 yapacağız. D'yi 3 yapacağız. Mecburen B 1 olacak. Yani x4 çünkü. X5'ten sonra kim geliyor? X4. Onun en küçük olması lazım. Şimdi A'yı da 2 yapalım. D'yi 3 yaptığımız için A'yı da 2 yapalım. A'yı da 2 kalıyor. A 2 olunca C artı E de oradan 9 oluyor. C artı E'yi de 9'u sağlattırmaya çalışalım. C artı E'yi de 9'u sağlattıralım. Unutmayalım. A'sı 2, B'si 1, D'si 3. Ne kaldı geriye? 4 kaldı. C'de en küçük olarak ne verebiliriz? 4 verebiliriz. C'de 4 verince E de buradan 5 olacak. Mecburen. Yani böyle mantıklı değerler verebiliyoruz. Aslında çok zor olmuyor bakın. Buraya dikkat edin bakın. Ben A'ya 1 verdiğiniz aklınıza geldi sizin şimdi. 1 verirsen ama şimdi B'ye ne vereceksin? 2 veremiyorsun. Niye? 2 artı 2 4. Katsayılar birbirinden farklı diyor. 3 verirsen büyütmüş oluyorsun. Daha büyük oluyor. Yani burada 1 verebiliyorsun. Yani o açıdan düşün. Ne olmuş oluyor o zaman? 1'e 3. 1'i burada kullanmış oluyorsun. O zaman A'ya da 2 kalıyor en küçük olan. O mantıkla düşünebilirdik. A'ya burada 2 verdik. Evet arkadaşlar 2 çarpı P2 bulacağız. X'e 2 yazacaksınız unutmayın. 2 üzeri 5. 32. Direkt değerlerini artık yazabiliriz. Artık bundan sonrası kolay. B1'de X'e 2 yazdık. 16 oldu. Artı 4 çarpı 2'nin küpü 8. Şurada 3 çarpı 2'nin karesi 12. Artı 5 çarpı 2 o da 10. Diğeri de 10 zaten. Şuradan 64 geldi. Şurası 16 oldu. Şurası 32 oldu. Şurası 12. Şurası da 20 oldu toplarsanız. 32, 64, 64, 128, 128, 16 ekleyin 144 olmuş oldu.